Cavit Çağlar Ortaokulu, Nilüfer Bursa, Zeynep Senaye. Hür doğar ve hür yaşar insanların tamamı. Esir olamaz kimse, özgürlük gibi var mı? Şimdi sıra sende arkadaşım.
Bahçelievler Öğretmen Salim Akaydın Ortaokulu Zelal Ö. İnsan hakları özgür yaşamın kapısıdır. Hadi arkadaşım, sıra sende.
yetmiş beşinci Yıl Muhibe Germirli Ortaokulu Ece Naz V. Adil olmayan millet hür de olamaz. Şimdi sıra sende arkadaşım.
Cavit Çağlar Ortaokulu Nilüfer Bursa Oğuz Kağan A. Haydi verin el ele. İnsanız biz hepimiz. Sevgi olsun dünyaya, bir olsun kalplerimiz. Sıra sende arkadaşım.
Cavit Çağlar Ortaokulu Nilüfer Bursa Beyza P. İnsanlığa önem verip bir bildiri yayınlandı. Bütün insanlık sevinip derin uykudan uyandı. Şimdi sıra sende arkadaşım.
Tireli Ahmet Taner Kışlalı Ortaokulu, Tire İzmir, Dilek P. Bütün insanlar eşit ve özgür doğar. Şimdi sıra sende arkadaşım.
Merhaba, ben Ela. Çetin Şen Bilim ve Sanat Merkezi'nde okuyorum. Adil olmayan millet hür de olamaz. Sıra sende arkadaşım.
Cavit Çağlar Ortaokulu, Nilüfer Bursa, Elame. Dil, din, ırk gözetilmez. Eşit bütün insanlar. Her birine verilmiş temelde bütün haklar. Şimdi sıra sende arkadaşım.
Bahçelievler Öğretmen Salim Akaydın Ortaokulu Defne Ş. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi hepimizi güçlendirir. İnsan Hakları Günü kutlu olsun.